Bir kadın vardı. Koskoca Pers hükümdarına kafa tutan. Bir kadın vardı. Türk'ün gücünün sadece erkeklerde değil, kadınlarda da olduğunu gösteren. Ve bir kadın vardı. Gücün, kuvvetin simgesi. Bir kadın ki tarihin ilk kadın imparatoru. Günümüzde Amazon kadın olarak da bilinen tarihin ilk kadın hükümdarı Tomris Hatun'un hikayesi hepimize ders olacak. Türk milleti tarihte eskiden beri hep savaşçı kişiliğiyle tanınmıştır. Öyle büyük hükümdarlar gelmiş geçmiştir ki hepsi hala aklımızda. Adlarına destanlar bile yazılmıştır. Oğuz Kağanlar, Alper Tungalar. Sanıyor muyuz ki sadece erkek gücü hakim? Ünlü Saka hükümdarı Alper Tunga'nın torunu Tomris Hatun'u kim unutabilir ki? Tomris Hatun, Şerife Bacı gibi, Kara Fatma gibi, Nene Hatun gibi ismini tarih sayfalarına altın harflerle kazımıştır. Tomris Hatun'un güçlü oluşu daha adının anlamının demir oluşuyla bile bize kendini gösteriyor. Milattan önce altıncı yüzyılda yaşayan Tomris Hatun, liderliği ve hırsıyla yaşadığı döneme damga vuran bir kadın olmuştu. Öyle ki adı günümüze kadar ulaşmış ve tarihin ilk kadın hükümdarı olarak yerleşmişti. Her ne kadar Tomris, Alper Tunga'nın torunu da olsa kadın olduğundan dolayı başlarda pek ciddiye alınmamıştı. Kendi varlığını kabul ettirebilmek için çok fazla çaba harcadı. Ama bu çabalar sonuç verecekti. Ve Tomris, Sakaların kadın imparatoru olacaktı. O zamanlar Sakaların en büyük düşmanı Perslerdi. Çünkü Sakalar, Perslerin sınır tanımaz hükmüne bir son vererek onları bozguna uğratmıştı. Ama Alper Tunga'nın ölümü ve Tomris Hatun'un eşinin de ölmesinin ardından Tomris, Sakaların başına geçmişti. Tabii ki Persler bu haberi hemen almıştı. Heyecanlanmışlardı. Çünkü artık Sakaların başında bir erkek değil kadın vardı. Hükümdarlığı yıkmak artık daha basitti. Ama bilmiyorlardı ki Tomris koca hükümdarlığı tek başına yönetebilecek güçte ve zekadaydı. Bilmiyorlardı, Tomris onların başına çorap örecekti.
Ama Perslerin hükümdarı Kiros kendini akıllı zannediyordu. Onu hemen alt etmek yerine farklı bir planı vardı. Alaycı bir tavırla ve onu kadın olduğu için küçük görerek ona savaşmak yerine evlilik teklif etti. Tomris'in bir seçeneği olmadığını, kendisinin savaşı zaten her türlü kazanacağını, evlenirlerse bunun iki hükümdarlık adına faydası olacağını, bu yüzden de kabul edeceğini düşünmüştü. Ama Tomris Türk kadınıydı. Şimdilerde Amazon kadınları olarak bildiğimiz kadınlardan biri olarak anılıyordu. Alper Tunga'nın torunuydu. Ona boyun eğer miydi hiç? Eğmedi de. Deliye döndü hatta. Bunu bir hakaret olarak kabul etti. Aynı zamanda boş durmuyordu. Ordusunu güçlendiriyordu. Sürekli kılıç kullanmakta kendini eğitiyordu. Kiros yenilgiye uğramıştı. Tomris'i elde edeceğine öyle inanmıştı ki bu onun için büyük bir hayal kırıklığı olmuştu. Hemen ardından hiç vakit kaybetmeden Sakalara savaş açtı. Ordusu son derece donanımlıydı. Ama karşı taraftaki Tomris'ti. Onun da ordusu hazırdı. Her iki taraf da savaş alanının etrafında mevzilendi. Ancak bu sürede gün çoktan batmıştı. Bu yüzden geceyi orada geçirip sabah savaşı başlatacaklardı. Tabii ki Kiros bu durumu da kendi lehine çevirecekti. Çok kurnaz bir imparatordu ve kendini çok akıllı zannediyordu. Savaş meydanının tam ortasına bir çadır kurdurdu ve içini birbirinden güzel yemeklerle ve kadınlarla donattı. Ama bu bir tuzaktı. Bunu uzaktan izleyen Tomris'in oğlu ve askerlerinin bir kısmı o çadıra girdiler ve çadırdaki Pers askerlerini öldürdüler. Ziyafetten kendileri faydalandılar ve hepsi sarhoş oldular. Ama demiştim ya, bu bir tuzaktı ve Pers askerleri çadırdaki Tomris'in oğlu ve askerlerinin hepsini öldürdüler. Tomris bunu duyunca çılgına döndü ve şöyle haykırdı. Ey kana susamış Kiros! Sen oğlumu mertlikle değil, o içtikçe zıvanadan çıktığın şarap ile öldürdün. Ama güneşe yemin ederim ki seni kanla doyuracağım. Öfke Tomris'i iyice güçlendirmişti. Sürekli planlar yapıyordu. Ordu komutasını da bizzat kendi eline almaya karar vermişti. Ama Kiros'un ordusu da güçlüydü ve daha kalabalıktı. Ordusunda eğitilmiş köpekler bile vardı. Bu şartlar göz önüne alındığında Tomris'in ordusunun bir kısmının bile gözü korkmuştu. Ama Tomris Hatun kararlıydı. İntikam almaya and içmişti. Geri çekilmeyi asla kabul etmedi ve gün aydınlanana kadar savaş planları yaptı.
Ertesi gün olduğunda Pers ve Saka ordusu karşı karşıya geldiler. İlk olarak iki taraf da birbirini ok yağmuruna tuttu. Ordularda yaralanmayan kimse kalmamıştı. Artık kılıçların çekilmesi ve karşılıklı savaşma vaktiydi. Tomris'in çoğunun kadınlardan oluşan ordusu Perslerin üzerine korkusuzca gittiler. Sonrasında ise Tomris ordusuna hızla geri çekilmelerini emrederek Pers ordusunun peşlerinden sürükledi. Ancak Tomris'in bir planı vardı. Arazinin en uçlarındaki askerlerine aksi yönde hareket etmelerini emretmişti. Böylece Kiros'un ordusunu tuzağa düşürdü. Neye uğradıklarını şaşıran Pers askerleri çaresiz kalarak bozguna uğradı. Türklere özgü Turan taktiğini kullanan Tomris Hatun muhteşem bir zafer kazandı. Savaş meydanında Kiros da ölmüştü. Tomris Hatun her ne kadar onu öldürme zevkine erişemese de dediğini yapmak için Kiros'un kafasını ölü bedeninden ayırdı. Tomris, Kiros'un ölü bedeninin kendi kan havuzunda yüzmesini izlerken şu sözleri söyledi. Hayatında kan içmeye doymamıştın. Şimdi seni kanla doyuruyorum. Böylece intikamını zevkle kutlamış oldu. Tomris'in bu yaşananlar sayesinde içi soğudu mu bilinmez. Ama öyle bir zafere imza attı ki herkes Türk'ün ve Türk kadınının gücünü gördü. Ve Tomris hala tarihe ders vererek ilk kadın hükümdar olarak anılıyor. Bundan iki bin beş yüz yıl önce bir atın üzerinde, elinde Pers İmparatorunun kellesi, yüreğinde hırsıyla bir kadın yüzünü güneşe döndü. İşte dedi, işte başardım. Eşimin ve oğlumun intikamını aldım. O korkusuz bir savaşçıydı. O Tomris'ti. Ve biz sütte banyo yapan Kleopatra'nın torunları değil, Tomris Hatun'un torunlarıyız.